Dün Sayın Rektörümüzün açmış olduğu imkanlar içerisinde Şile'de bir sergi açtık. Bugün de burada bir sergi açıyoruz ve Profesör Ali Candaş Bey'in sergisi. E, tabii bu haliyle üniversitemiz sanat açısından hakikaten iyi bir açılım yaptı. Biz bu konuda Sayın Rektörümüze çok şey borçluyuz. Saygılarımızı sunuyoruz G S F olarak. Efendim, Ali Candaş, Profesör Ali Candaş bin dokuz yüz kırk yılında Trabzon Beşikdüzü'nde doğmuş. İlkokulu Erzurum'da bitirmiş. Erzurum Pulur Köy Enstitüsü'nden mezun olmuş. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Çapa Öğretmen Okulu'nu bitirmiş. altmış iki yılında Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü Resim İş Bölümünü bitirmiş ki Çapa Öğretmen Okulu'nda da resim semineri konusundan mezun. Sonra bir süre Urfa ve Trabzon'da öğretmenlik yapmış ancak Perşembe'ye resim iş öğretmenliğine dönmüş, Samsun Perşembe'ye ve yetmiş üç yılında da Çapa Öğretmen Okulu'na resim öğretmeni olarak girmiş. Sonra yetmiş sekiz yılında İstanbul Atatürk Eğitim Enstitüsü, bugünkü adıyla Marmara Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar bölümüne geçmiş ve profesör olarak orada uzun süre hizmet etmiş. İlk kişisel sergisi bin dokuz yüz yetmiş bir yılında, elli beş adet kişisel sergisi var. yüz elli adet kadar da karma ve grup sergileri var. altı ulusal resim yarışmasında birincilik veya diğer derece ödüllerini almış. E, katalogları var. İki kitabı var. Bir tanesi Resimde Temel Candaş Desen diye. Diğeri de Seyif Yaşam Anılarım konulu kendi anılarını kaleme aldığı bir kitap.
on iki ulusal müzeye eserleri kabul edilmiş durumda ki bunun içerisinde Ankara Devlet Resim Heykel Müzesi de bulunuyor. Diğer resim heykel müzeleri de var. Ben kendileriyle bir sohbetimde şöyle dedim, resim hakkında ne düşünüyorsunuz dediğimde şöyle söyledi. Resim özgün ve özgür olmalı. Daha doğrusu ressam için bunu söylüyor. Sanatçı kendisini tekrarlamamalı. Doğayı gördüğü gibi değil, algıladığı biçimde, onu algıladığı biçime çevirerek yansıtmalı. Sonra konu saplantısı olmamalı. Bu dört nokta üzerinde durdu. Eserleri kısmen soyut fakat e, dikkatli bakıldığında her birinde bir figür görülebilecek, o açıdan bir özellik taşıyor. Zaten her sanatçı kendine has, sanatçının kendine has bir özelliği var. E, değerli ressamımızın, sanatçımızın da bu yönlü bir özelliği var. Ben sözlerimi burada tamamlarken Sayın Profesör Ali Candaş'ı konuşmasını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Buyurun Ali Candaş.
Efendim, çok özür dilerim. Benim hitabet kabiliyetim biraz zayıftır ama bu kadar güzel bir ortamda ben de güzel şeyler söylemek isterdim. Ama maalesef Türk resim sanatı içinde bulunduğu durumu göz önüne alırsak iyi şeyler söylemeyi ya kendimi zorlayacağım. Ee, bunda da bana etki eden faktörlerin başında sahipsizliğimiz geliyor. Bu sahipsizlikten söz ederken genelleme yapmak istiyorum. Ee, yoksa Işık Üniversitesi'nin özellikle bana sahiplenmesi beni sonsuz mutlu ediyor. Bu benim bu kurumda ikinci sergim oluyor. Rektör Hanım'ın dün dediği gibi bizim üniversitenin abonesi şeklinde bir ifade, ona benzer bir sözcük kullandı ve mutlu oldum. Ee, ve bundan sonra da her türlü etkinliklerine gönülden katkı vermek isterim. Şimdi esas konumuza dönersek, biraz evvel Dekan Bey'in de sözünü ettiği gibi sanat çok farklı, çok zor bir olay. Taklitçilikten uzak, efendim fotoğrafla bağdaşmasından uzak. Hani fotoğraf da sanattır fakat resim sanatıyla fotoğraf sanatını karıştırmamak gerekir. Ee, farklı gözlerle baktığınız takdirde farklılıkları kendiliğinden yaratabilirsiniz. Bu açıdan bakarsak Sahipsizliğimize dönmek istiyorum. E, çünkü devlet olarak, ulus olarak sanatın, sanat sözcüğünün içini tam anlamıyla doldurmak diye bir endişemiz yok. Bunu şu şekilde örneklemeye kalkarsak, özellikle görsel medyayı paylaşan bazı kişilerin sanatçılıkta ne kadar vurgu yaptıklarını çok iyi görüyoruz, yaşıyoruz. Ama aslında onların sanatçılıktan öte bir yorumcu olduklarını da burada vurgulamak istiyorum. İkincisi, devlet erkanının hatta hatta güzel sanatlarla ilgili olan bakanlığın dahi bu alana bakışı zanaatla sanatı karıştırdığını gösteriyor. Yurt dışına ülkemizi temsilen götürülecek olan bir sanat elçisi diye seçilen kişilerden bunu çok rahat anlayabiliyoruz. Bugüne kadar kaç tane ressam sanat elçisi olarak yurt dışına götürüldü? Duyan, gören varsa bana da söylesin. İşte bunun için yalnızız. Ama şu güzel taraf ki e, biz kendi içimizde bir bağ arasında kendimize yumaklanmış durumdayız ve bu sahipsizliğimizi bu şekilde telafi ediyoruz. Gerek Anadolu'daki çalıştaylarda, gerekse şehir içerisinde bu tür etkinlikleri yaparken muhakkak surette birbirimizden haberdar oluyoruz, bir araya geliyoruz ve sorunlarımızı, sesim güzeldir, ben öyle de konuşurum. <laughs> Sorunlarımızı halletmeye, çözmeye çalışıyoruz. Dileriz bu sahiplenmeyi başka yetkin kurumlar da eğer üstlenir, bir görev olarak addederlerse biz daha farklı bir noktaya gelmemiz mümkün. Aramızda sanatçı dostlarımız var. Sanatla ilgilenen genç kuşak var. Biraz sonra aşağıda canlı olarak resim yapmaya başladığım zaman da resim yaparken aşama aşama bazı bilgileri verme ihtiyacı duyabilirim. Onun için şimdiden buradaki hoca arkadaşlarımdan peşinen özür dilerim. Belki onların bildiklerini tekrarlayacağım. Çünkü sanat o kadar esnek bir şey ki sizin beğendiğinizi bir başkasının beğenmemesi çok doğal. Bu tamamen duyguyla ilgili, bu tamamen görmekle ilgili, bu tamamen zevkle ilgili.
Fazla uzatmayayım. E, vakit çok önemli bizim için. O bakımdan her şey için teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı veren efendim Işık Üniversitesi Rektörlüğü ve Güzel Sanatlar Fakültesi elemanlarına da ayrıca teşekkür ederim.
Sayın hocama bir yanıt niteliğinde söylüyorum. Sahipsiziz diyor da kimin sahibi var? Hangimizin sahibi var? Ve de belki de sahipsiz olmak belki de en iyisi. Onun için biz sahipsiz insanlar, <laughs> bizler belki birbirimizle sahip çıkarak, birbirimizle birlikte çok daha iyi şeyler yapabiliriz. Bunu, bunu, bundan yakınmak yerine birbirimize kenetlenmek belki de en güzeli, en doğrusu. Bu bizi yaşatacaktır, bizi motive edecektir, bizi, bizi bir yerlere getirecektir. Onun için hiç umutsuzluğa kapılmayalım. Her şey çok daha güzel olacak. Buna olan inancımızı asla kaybetmeyelim. Kaybetseydik zaten sanat ve kültür bugüne gelmezdi. Mutlaka yok olurdu bir yerlerde diye düşünüyorum. Şimdi az önce de söyledim. Bir kurumu temsil etmek kolay bir olay değil. Aslında kolay gibi görünüyor. Orada bir koltuk var, oturursunuz. Ama onu temsil etmek o kadar kolay bir iş değil. Onun için e, gene kolay olmayan işlerimden birisini yapıyorum. Şimdi inandığım bir şey var. Her insan yaratıcı. Hepimiz yaratıcıyız. Yaratıcı doğuyoruz ve bizi belki de diğerlerinden ayıran bu. Başka canlılardan ayıran tek özelliğimiz yaratıcılık. Ve bu yaratıcılığın bizi sanata doğru götürdüğü şeye baktığımız zaman aslında bilimin de yaratıcı olduğunu görüyoruz. Sanat ve bilim insanın yaratıcılığıdır. Yaratıcılığı. Ama her yaratıcı olan, ki hepimizin içinde var, sanatçı olabiliyor muyuz? Bilim adamı olabiliyor muyuz? Hayır. Bunun yaratıcılığın derecesi var. Azı, çoğu, daha azı, daha çoğu. Buna yetenek diyoruz. Yetenek diyoruz ama sanatçı olmak için yetenek de yetmez. Yaratıcı olacaksınız, yetenekli olacaksınız ama sanatçı gene olamazsınız. Duyarlı olacaksınız. İnsana dokunacaksınız. Yüreğine dokunacaksınız, içine gireceksiniz ve onu onu mest edeceksiniz. Onu mutlu edeceksiniz, onu düşündüreceksiniz. Onu bir yerlere doğru taşıyacaksınız ve öyle yapıtlar çıkaracaksınız ki o insan duvarında sizinle empati kurarak her gün, her sabah kalktığında onu izleyecek, ona bakacak, mutlu olacak. Çünkü siz onunla bir biçimde bir bağ kurmuş oluyorsunuz. Onun için çok önemli. Her Atatürk'ün dediği herkes sanatçı olamaz lafı, işte sanıyorum buradan herkes sanatçı olamaz. Yaratıcı da olsanız, yetenekli de olsanız sanatçı olmanız mümkün değil. Önce duyarlı olacaksınız. Bilim adamı olmak için de yaratıcılık lazım.
Ama bunun için de bilim zekası gerekiyor işte. Fakat sanatçılıktan farklı olarak onun için duyarlı olmak gerekmiyor. Sabahtan akşama kadar laboratuvarda oturabiliriz. Hiç dışarıda dünya birbirine girebilir. Değil mi Yorgo Hocam? Hiç um- <laughs> İşte sanatla bilimi birbirinden ayıran temel ögelerden birisi. Dün size konuşmamda demiştim ki insanlık tarihi resimle başlar. Sanat dalları içinde. Çünkü öyle gerçekten resimlerle başlıyor ve orada görüyoruz. Demek ki resim bunlar içinde en önemli olan. Ama ben daha fazla bir şey söyleyeceğim. İnsan da yaşama resimle başlıyor. İçinizde hiç resim yapmayan var mı? Eline kalem, kalem alıp daha bebekliğinde kalemi çiziktirmeyen var mı? Onunla zihnindeki, kalbindeki, gönlündeki çocuğun bir şeyleri bir yere aktarmaması mümkün mü? Duvarları boyar, anneler kızar. Yerleri kirletir, boyaları döker ama onlar üzerinde gene bir yaratıcılık yapar. Ama biz çocuğun resimlerinden çok şey öğreniyoruz. Çocuk büyük bir kafa çizdiği zaman diyoruz ki bu çocuk başarılı olmak istiyor. Çocuk ayak ayaklarını çizmediği zaman diyoruz ki bu çocuğun güveni yok. Kolları yoksa çocuk güvensiz bir ortamda büyüyor. Çocuk dişler çizmişse diyoruz ki bu çocuk saldırganlık eğiliminde. Çocuk neden? Çünkü otokontrol olmadan her şeyini dışa vuruyor. İşte sanatçı da otokontrol olmadan aynı bir çocuk gibi bütün berraklığıyla, bütün temizliğiyle, bütün duygularıyla bize geliyor ve biz onun için sanatçıları sanatçı konumunda içimize, bağrımıza basıyoruz. Ve buna zerafet diyoruz dün dediğim gibi. Resim zerafettir. Ressam zarif insandır. Onu, onları izleyenler de zariftir. Çünkü zarif insanlar duyguları olan açık, berrak insanlardır. Kapalı insanlar, bir takım ajandaları olan insanlar beden dillerine yansıtır ve sizden, siz uzak durursunuz hiç farkında olmadan. Onun için biz, siz zarif insanlar, resimle uğraşanlar ve resmi sevenler, biz zarif insanlar. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Burada bugün bu zerafetin ustasını ağırlıyoruz. Ali Candaş'ı ağırlıyoruz. Ben kendisine bizi onurlandığı için, onurlandırdığı için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hocam burası sizin yerinizdir. Sahibi, birbirimizin sahibiyiz. Hoş geldiniz. Teşekkürler ediyorum.